Allah onların evlerini ateşler salsın, yuvalarını yıksın, birliklerini bozsun, duygularını sinelerinde bıraksın,
Genel başkan adayı olarak girecek arkadaşımız, Dışişleri Bakanımız, Konya Milletvekilimiz Ahmet Davutoğlu kardeşimdir.
önlerini kessin, bir şey olmaya imkan vermesin.
Sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde A tipi protokolle karşılandı. Askerleri selamladı ve şimdi de meclisin içine gidiyor. Ayşenur Bahçekapılı kendisini karşıladı. Yanında eşi Emine Erdoğan da var. Bu noktada
Allahümme ihzimhum ve zelzilhum ve şettit şemlehum ve ferrik cem'ahum ve mezzikhum kulle mümezzak ve la tec'al ba'sehum ve ec'al ba'sehum beynehum ve ansurna aleyhim ve ec'al ba'sehum beynehum ve ansurna aleyhim ve ec'al ba'sehum beynehum ve ansurna aleyhim ya erhamer rahimin.
Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler, göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Amin. Sonsuz kere amin. Amin desin hep birden yiğitler. Amin. Amin. Allahu Ekber.